Ve oyuncular da orada bir pas yaparak ikinciyi buldular birkaç dakika sonra. İkinciden sonra zaten Adana Demirspor'da gördük ki biz ne yaparsak yapalım bunlar bir şekilde bizi yeniyor. Bir teslim oldu mu? Oldu.
Maç bitti.
Daha sonra son paslar dışında bir an daha da farka gidecekken sahada Icardi'nin de olduğunu anladığımız bir pozisyon oldu. Icardi de gol kralında öne geçti. Ben niye çıkardı çıkarmadı demiyorum. Bakın antrenörlük kolay bir meslek değil Muratçım. Tek santraforla sezonu bitiriyorlar. Bak tek santrafor. Vinicius saygısızlık kabul edilmesin lütfen. Galatasaray takımında falan oynayacak bir oyuncu değil. Halil Hatay'a yolladılar. Belki forvetten dönme zaman zaman Barış oynayabilir. Oynayabilir diye bak.
Bakan buyu yolladı.
Bakan şimdi bir tane santraforla Okan Hoca diyor ki ya haftada bir gün de olsa ki geçen haftaki röportajında duydum bir gün önce bir te, idmana çıkabildi sakatlığından dolayı. Haftada bir iki antrenman yapıp sezonu bununla bitirdiğin bir santrafor ve şampiyon oluyorsun. Olma ihtimali yüksek diyelim. Rakibi Fenerbahçe'nin ilk on birinde on beş kere oynamayan ligde Batshuayi diye bir santrafor var. Şimdi bugün yarın Beşiktaş maçında kadro çıktı. Fenerbahçe stadyumunda şey geldi, liste geldi bize. Aa Batshuayi vay be Dzeko yok falan diye der miyiz?
Bence hele son haftalar.
Icardi olur olmazsa der miyiz? Deriz. Hiç onun temposunu falan düşünmeden deriz. B planı kim? Yok. Ancak devşirirse Barış'ı falan olabilir.
Doğru.
O yüzden de ben sadece Ziyech'in becerisi, Muslera'nın hüneri, Icardi, Mertens'in olan değil.
Mertens'in attığı
Bunları da şimdi görüyorum tabii. Ben e, son aylarda Galatasaray'ın temposunu düşük.
düştü.
Evet. İlginç oynuyorlar. Ona da evet. Fakat geçen haftaki Fenerbahçe beraberliği sadece Fenerbahçe'yi demoralize etmedi. Aslında Galatasaray takımı oynadığı Antalyaspor maçından itibaren Ant- Antalya, Antep maçında bir sıktılar, iki bir yaptılar. Coşkulu oynayıp bir sıfır mağlup verdi son dakikaya kadar. Antalya maçındaki, Hatay maçındaki e, tempolarına baktım. Hatta Kasımpaşa maçının sekseninci dakikaya kadar olan bölümüne. Biraz daha ileri gideyim. Alanya'da kırk beş dakikaya baktık. İlk otuz beş dakikası özellikle. Bugün de baktığımız zaman hatta geçen hafta Pendik maçında otuzuncu dakikaya kadar gördüğümüz zaman dedik ki ya nasıl olacak?
Evet.
İşte tam o sırada devreye Fenerbahçe girdi. O beraberlik, iki iki biten beraberlik bu kez zaten sezon planlamasını yaparken ne yaptı Okan Hoca ve yönetim? Mesela bugün okudum, tüm oyunculara mektup yollamışlar. Murat Kosova'ya ayrı mektup, ayrı cümle, Rıdvan Dilmen'e ayrı şey, Icardi'ye ayrı, Kaan Ayhan'a ayrı. İşte motivasyon için. Okan Buruk da oyuncu grubuna şunu söyledi. Beyler dedi bakın, bu maçı alırsak şampiyonuz. Maç maç oynayacağız. Bakın rakip Sürpriz bir şekilde puan kaybetti. Son viraja geldik. Bizim topu topu dokuz puana ihtiyacımız var. Bu maçtan sonra dedi. Birini içeride oynuyoruz. İki tane de e, şey Karagümrük'e gidiyoruz dedi. Hı hı. Konya'ya gidiyoruz. Biz dokuz puan alırsak şampiyonuz dedi. Hatta Fenerbahçe maçına kadar biz puan kaybetmezsek. Adana Demirspor bizim en önemli maçımız. Onu söyledi. Şimdi Sivas maçı. Ondan sonra Karagümrük maçı olarak.
Hatta geçen hafta Pendik maçı.
Ben dedi Rams Park'a bir şekilde geçen haftaki, daha doğrusu beş gün önce pazartesiden sonraki benim avantajımı koruyayım diye bu maçın konsantrasyonunu had safhada yaptılar. Yani bugün oyuncular tamamen bunun bilincinde olarak. Gösterge o muydu? Değildi ama oyunun sonuna baktığımız zaman, değişikliklere de baktığımız zaman artık hoca maç maç Fenerbahçe'ye zaten yedi puan öne geçeyim maç fazlası da olsa ben bu baskıyı iyice kurayım. Hiçbiriniz Sivas maçını düşünmeyin. Hiçbiriniz Fener maçını düşünmeyin. Şunu yapabilir miydi? Sarı kart sınırındaki Torreira'yı bir sarı kart görüp maçta çıkıp Sivas maçında temizleyip Karagümrük Fener maçta. Ama öyle yapmadı. Madem dedi ben dört puanlık avantaja geçtim. Mektupla yazarım. Çünkü o da görüyor. Bence yöneticiler de görüyor. Takımın temposunun iyi olmadığını, oyuncu kalitesiyle işi bitirdiklerini görüyorlar. Motivasyon için bütün araçları kullanıyorlar. Mektup. Şimdi diyeceksiniz ki otuz yedi yaşındaki, otuz sekiz yaşındaki veya Galatasaray veya Fener profesyonel bir oyuncu bu mektup işe yarar mı? Yarar. Ama her gün yaramaz o.
Hı, tabii.
Şimdi bu mektup sezonda iki kere falan kullanabilecek.
Zamanını bileceksin değil mi? Tabii.
Kimisi mektup kullanır. Mesela Fatih Terim'le ilgili kardeşim müthiş motivasyon. Yok ya. Hadi aslanımla otuz beş sene kırk sene kariyer olmaz. O hadi aslanımla hadi aslanım bir iki maç. Sonra der ki ne diyor bu derler. Bilgin olacak, teknik bilgin olacak, yönetmen lazım. Ee, ve özellikle de geçen hafta da gördüğümüz gibi D'lerden bir tanesini bitirdi.
Egoları yöneteceksin.
Çünkü bu maçı şampiyonluk maçı olarak gördüler. Tıpkı haftaya oynayacakları Sivas maçını gibi. Tıpkı Karagümrük maçını, bakın bu maçı şampiyonluk maçı gördüler. Şimdi pazara bekliyorlar. Niye Cuma? Kupada yok rakibi. Var mı Adana Demirspor? Yok.
Yok.
Çünkü Galatasaray geçen hafta pazar oynadı, çok ara vermek istemedi. Beş gün sonra hemen oyuncular salı vermeden kendini zaten müsait ortam dedi. Ben dedi hemen maçı Cuma'ya alalım diye fikstürü rica ettiler federasyona bence. Tıpkı Fenerbahçe'nin haftaya Konya maçını pazartesi oynamak istemesi gibi. Ee, tabii federasyonda genelde bu lütufları hayır demiyor. Ben yanlış yapıyor falan demiyorum. Antrenör kendi takımını korumak istiyor. Koru, bu kadar koruyabilir. Çünkü pazar pazar oynamak benim takımı gevşetebilir diyor. Mesela bu hafta içeride olduğu için çok sıkıntı yaratmıyor kendine göre. Haftaya pazar maçına baktım. Ama Cuma'yı mutlak surette hoca istedi. Bir, iki, görüyor hava durumunu. Bizim gibi İstanbul'da hava nasıl değil diye bak Adana'ya bakıyor. Gündüz otuz altı, akşam yirmi yirmi iki.
Cuma kaçta maçlar?
yirmide.
O yüzden diyor ki ben yirmide oynayayım diyor. Cuma oynamak. Bunlar tabii ince detay, mektup, saat, gün. Hazır da, hazır da diyor ki benim çok önemli rakibim Fenerbahçe.
İklim.
Ki herhangi bir Fenerbahçeli dostumuza ve bana deselerdi ki ligin otuz üçüncü haftasında Fenerbahçe'mizin puanı seksen altı deseydik biz tur at, tur at şampiyonluk garanti derdim, değil mi? Hiç hesapta var mıydı? doksan kaç puan?
doksan üç.
Bizim rekorumuzu kırdılar. Benim futbolculuk üç puanlı sistemde benim oynadığım yıllarda biz otuz altı maçta doksan üç puan almıştık. otuz dördüncü hafta doksan üç deseler bana birisi gelse, çok iyi Galatasaray arkadaşlarım var. Okan Buruk'a dese, Okan Buruk'a bak beni bırak. Ya git sonra konuşalım, işim var dersin. Ya bir, bir işim var sonra konuşalım dersin. Nasıl ya? otuz dördüncü hafta benim doksan üç puanım var diyeceğim. Topu topu dokuz puan kaybettim diyeceğim. Ama bakıyoruz ki Galatasaray kaç gol yemiş?
yirmi bir galiba, değil mi?
Evet, evet. Sıfır. Sıfır geçen hafta. Daha önce yine sıfır Alanya'da. Kaleci, kaleci yok mu kalede? Öyle bir kalecim var ki seni tutuyor oyunda. sıfır sıfır kendi tutuyor, bir sıfır kendi tutuyor. Tut, tuttukça tutuyor. O yüzden de mesela onunla kontratını uzattılar. Onu hak ediyor muydu? Hak ediyordu. Bir de sadece oyuncu olarak görmemek lazım. Şimdi Mertens'in şu pozisyonunda genç bir oyuncu için ne kadar örnek bir şey. Ama şunu hissediyorum. Mertens diyor ki ey Galatasaray Kulübü bakın benim kontratımı uzatın diyor. Bir de bir avantajı var. Birkaç hafta dikkat edersen ve bugün de özellikle sıcağa rağmen oyundan da çıkarmadı hoca onu. Çünkü kendi de temposunu arttırdı. Onu görüyorum. Galatasaray'da kendi fizik kalitesini zorlayan Hakim Ziyech, Icardi dahil olmak üzere Mertens. Zaten Barış, Nelson ve Abdülkerim zaten bu tip oyuncular.
Zaten evet.
Tabii ki Köln'den de bahsetmeden geçemeyeceğim. Bu kadar riskli oynayan takıma karşı en az on beş tane savunma arkasına yüzde yüz depar atmak zorunda kaldım. Deparlı oynamak da kolay değil. Bugün de Köln'ü geldiği günden beri en iyi performanslarından birini gördüm.